Şimdi sorumuza bakacak olursak bize demiş ki oda koşullarında içerisinde derişik hidroklorik ve derişik sodyum hidroksit sulu çözeltileri olduğu bilinen ancak üzerindeki etiket olmayan iki tane şişe var. Ha, şimdi bak bizim iki tane şişemiz var. Bunlardan birisinde asitimiz, birisinde de bazımız var. Ama kimde kim var bilmiyorum. Sonra diyor ki bak bu şişeleri birbirinden ayırt etmek istiyorum. İşlemlerinden hangisini yapmam uygundur? Demiş ki çözeltilerin pH'larını belirlemek işime yarar mı? Tabii ki yarar. Niye? Eğer ki bir adamın pH değeri yirmi beş derece Celsius'ta yedinin altında çıkarsa asit özelliği gösterdiğini, dolaylı olarak H C L'nin olduğunu saptamış oluruz. Bir diğerine baktığımızda pH değeri yedinin üzerinde çıkmasını bekleriz. Bunun da baz olmasını, dolaylı olarak sodyum hidroksit olmasını bekleriz. Demek ki bu benim işime yarayacak bir ifade. Devam ediyorum. Çözeltilerin magnezyum metali üzerindeki etkilerini incelemek. İşime yarar mı? Yarar. Neden işime yarıyor? Şimdi bak, magnezyum metali aktif bir metal. Nasıl hocam? Aktif olup olmadığını ben nereden anlayacağım? Hatırlıyorsan şöyle bir hatırlatma yapalım. Aktif metaller. Kimden aktifti bunlar? Hidrojenden. Onlar da daha aktifti kimden? Yarı soy metal. Onlar da daha aktifti. Soy metal şekline getirdik mi? Evet. Peki yarı soy metaller kimlerdi? Cumhur hıçkırarak ağlayanların avucuna patlattı demiştik. Bak, Cumhur'un hıçkırarak ağlaması çok soylu bir davranış mı? Değil. Yarı soy metal diyorduk. Ama avuca patlatmak oldukça soylu bir davranış demiştik. Bunlar pasif olan metallerimizde. Bunun dışında herhangi bir metal gördüğümüz zaman aktif olduğunu anlıyorduk. Farkı neydi ki? Yarı soyların özelliği, bir hatırlatma yapalım. Bunlar H N O üç ya da H iki S O dört ile tepkimeye girebiliyordu. Buradan N O ya da N O iki gazı çıkıyordu. Buradan da S O iki gazını çıkartıyorduk. Başka bir tepkime vermiyordu. Bunun dışında kalan bütün metaller herhangi bir asitle tepkimeye girdiğinde hangi gazı çıkartacak? Hidrojen gazını çıkartacaktı. Çok güzel. O zaman magnezyum dediğim adam katı haldeyken gittim hidroklorik asit çözeltisinin içerisine attım. Sonucunda kimin çıkmasını bekliyorum? Magnezyum klorür artı hidrojen gazının çıkmasını beklerim. Hemfikir. Peki hocam baza denk geldiğinde dedi ki bir dakika, bazlar orada durun dedi. Şimdi bazlar olduğu için mavi rengi bir alalım. Bazlar bir tek kimle tepkimeye giriyordu? Amfoter metallerle. Amfoterler kimdi? Al sana papuç, zannetme çarık, beyefendi diye kodlamıştık değil mi? Bunlar amfoterdi. Yani bir adam bazsa sadece bunlarla tepkimeye girir. İyi de magnezyum bunlardan biri değil ki. O zaman bunda tepkime vermeyecek. Demek ki biz şöyle bir cümle kurabilir miyiz? Çözeltileri magnezyum attığımda magnezyum eğer ki asit, mesela şöyle diyelim H C L burada olursa burada gaz çıkışını gözlemlerken burası baz olduğu zaman sodyum hidroksit, burada hiçbir şey olmayacak. Bu sayede etiketleri doğru yerleştirebilir miyim? Evet, yani tikimizi atmış olduk. Devam ettim. Çözeltilerin gümüş metali üzerine etkilerini incelemek. Heh, bak şimdi gümüş metali biraz önce yazdık. Nerede yazdık? Hocam şurada. Gümüş neydi? Yarı soy metaldi. Gümüş H C L ile tepkime verir mi? Vermez.
Oksijen içermeyen yani H N O üç ya da H iki S O dört dışındaki hiçbir asitle tepkime vermiyor. E peki hocam bu gümüş bazla tepkime verir mi? Onunla da vermiyor ki. O zaman iki kapta da bir değişim olmuyorsa hangi kabın hangisi olduğunu ben nereden anlayayım? Anlayamayacağımız için buna diyoruz ki hayır, sen bizim işimize yaramazsın diyoruz. Hangilerinin yapılması uygun oldu? Birinci ve ikinci ifadelerin yapılması uygun oldu. Yani doğru cevabımız D seçeneği olarak karşımıza geldi. Evet.